Ee, arkadaşlar şimdi ilk olarak hepinize merhaba. Şimdi LoL videosu çektim. Pyke oynadım. Onu izleyeceksiniz. Ben videoya LoL'de giriş yapmıştım ama ilk başta Yuumi oynadım, ondan sonra Pyke oynadım. Sonra Yuumi videosunu sonra atmaya karar verdiğim için o yaptığım girişi Yuumi videosuna koyacağım. Şimdi Pyke videosu için tekrardan giriş yapıyorum. Neyse, bu arada Arda ile oynuyorum. Ee, neyse hadi videoya geçin. Hadi. Ee, ben maç başladığında yanlışlıkla oyun kaydı ile ekran kaydını açtım. O yüzden başını koyamayacağım, dediklerimi tekrar ediyorum. Biraz ping var. Olmazsa mobil veriye geçeceğim. Keserim orayı da.
Adam iyi dodge'luyor bu arada şeyleri.
Ee, Jungle Yone. Niye bilmiyorum. Karşımızda Teemo ve Lucian var. İlk defa karşılaşıyorum. Arda'nın iki yüz K sosu var. İnşallah feedlemez.
E, şu an kör oldu.
Oğlum çok ping var ya. Kai'Sa böyle olup durur yere duruyor.
Ah, kör oldu. Kör oldu. Kör oldu. Ha, tamam.
Şey, benim de yirmi altı K Pyke'ım var. Müthiş oynamıyorum. Yuumi banladılar diye bunu aldım. Yoksa Yuumi oynayacaktık.
Yoksa al, alacaktı.
Evet, plan bozuldu, Pyke'a geçtik. Ama çoğu çoğu Pyke'dan daha iyi Q attığıma eminim.
Bir ult.
Mesela Arda'dan daha iyi.
Mesela.
<laughs> Senden daha iyi.
<laughs> Evet.
Sen bayağı kötü Pyke Q'su atıyorsun oğlum.
Ama ben daha iyi oynuyorum. E, şey, hayır. Hayır, o anla. Yuumi sen benden daha iyi oynuyor.
Bir arada Teemo videosu gelir. Ne zaman bilmiyorum. Pingim olmadığı bir zaman. Çünkü Teemo ile oynarken pingim çıkarsa evi yıkabilirim. Oynadık oraya, vur.
Çok güzel oynadınız maşallah.
Geri Kai'Sa biraz sıkıntılı.
Öldüm. Yok ölmedim.
Aha. Aha.
Ne oldu?
Yapma be. Ben kasarsam çok iyi oynuyorum. Hiç merak.
Aynen aynen.
Oğlum bu arada ha, Pyke'la benim Pyke'da dörtte dördüm var.
Ben de inandım.
Pentam'ın bir tane Warwick çalmıştı.
Ya ne yapıyorum?
O günden beri Warwick'leri hiç sevmem. Kim var lan Yıldırım Teemo'da elektrik var mı? Bayağı da mantıklıymış lan.
Elektrik çok oluyor ben bütün oda.
Değil mi? Bir ara denemek lazım. Ben genelde şey oynuyorum.
Ya bana gelecek şimdi C V ya.
Ürünlerin adını unuttum da.
Aa, nereden bildim?
Ölümcül tempoyla
Var ya nereden bildim anlamadım.
Ölümcül tempoyla şu gölge kaynağı alıyorlar ya, neydi ya?
Aa, bir şey dedi.
Ah!
Öldün ki.
Yardım. Yardım.
Warwick'e Q at. Rüzgarı şey at.
Ya ne yapabilirim ki ya?
Allah Allah. Takımda eksi beş harita kontrolü. Yok ya, takım sıkıntılı. Görmüyor musun abi ya? Of, tüm böyle Yuumi jungle'lar. Böyle Yone jungle işte. Garip garip jungle'lar hep beni bul. Late'de taşıyor, late'de taş. Late'de kalmıyor ki maç. Delirtiyor bunlar beni. Lucian yok. Gelsene oğlum. Allah'ım inşallah Lucian ev, evine meteor düşmüş diyecekken. Adamlar çok fazla farm alıyor yalnız.
Benim farmım kırk iki. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına? Gelir misin? Uf, Doça gel ya. Ya Yon senin ben yapacağın şey tüküreyim.
Öl ya.
Sen gittin oğlum. Heh.
Adam adam gank atsan oğlum. Adam bariyer olarak gelir herhalde maksimum. Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Alırsın.
Aa. Allah Allah. Ben şu oyunu beş kişi oynayacaksın ya. Görmüyor musun ya? Rezillik. Ya yanlışlıkla E'ye veriyordum var ya.
Verme.
Ulti şeyini yanlışlıkla E'ye veriyordum.
Abi bu bu hasar ne?
Yone ping, Yone geliyor. Yone gelemiyor. Ya bak o mesela Yone'nin yaptığı hareket ne orada? O nasıl bir E ya? Ne yapıyorsun ya sen? Geliyorum. Gelemiyorum.
Ya bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Harbi bu ne ya?
Ya birine gidiyorum o ölüyor. Birine gidiyorum. Gel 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 gel. Gelme. Ya şaka gibi ya, delireceğim.
Ya yeter ama ya. Yeter ama harbi yeter ha.
At at Lucian'ın.
Harbi yeter.
Abi adam Lucian'ın ultisine kafa atıyor, gördün mü?
Gördüm.
Spastik ya. Ne yapıyorsun sen? Adam öyle dikilmiş duruyor.
Sen bir öl. Sen bir öl.
Geliyorum ben oraya, geliyorum geliyorum geliyorum.
Oynarız ben. Ben buraya oynarım bu arada.
Yalnız öleceksin. O senin üstüne atlayacak.
Ben
Geliyor. Geliyor. Psikopat geliyor. Psikopat geliyor.
bu, bu canım ne ara yeniledi bu arada?
Ya ne bileyim, bundan manyak çar mı var?
Aa!
Bam! Oy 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 oy.
Kaç Timo geldi kaç.
Benim hayatta benim kadar şanssız varsa beni arayıp bulsun lütfen. Bu ne? Kazandık ya, toparladık. Ya bak diyorum ki bu maç ya tarih olacağız ya tarih yazacağız. Oyna oyna. Kaç çık geliyorum.
Ya.
Hadi arama dönüyor oyun.
Şu yesin.
Geliyorum. Arama dönüyor oyun. Sadece midde oynayacağız. Geliyorum geliyorum geliyorum. Koruyun biraz, koruyun. Hortum at, hortum at. Ya tarihi olacağız ya tarihi yazacağız.
Hortumum yok.
Hadi Arda, hadi oğlum. Bu maç Bu maç Bu maç bizde, ben hissettim.
Ya sen çok kastın gibi söylüyorsun ya. Geldim ben. Oynarız bu arada. Çok güzel oynadık. Aynen. Aynen ya.
Ya öl. Bak.
Sen nasıl öldün ona? Ya.
Ya Hecarim'i gördün mü? Delirmelik ya vallahi.
Ne? Hecarim mi?
He. Allah'ım Hecarim dediğim. Kassadin. Ben bugün iyi değilim. <laughs> Kassadin iki buçuk.
Alırsın onu.
Çok kötü ya.
Kasetin ikiye üç gidiyor.
Gerçekten çok kötü yani. Baksana ara. Ya yemin ederim sırf sadece jungle farkına bir de şu çok güçlü diye. Gitme gitme.
Ben gidiyorum ya.
Ki onu da
Abi canıma bak. Canıma bak.
gene geldi kurt, gene geldi. Bu arada benim Q ile ulti atabiliyorsun ha.
Ulti atamam ben.
Malphite. Oo Malphite geliyor.
Evet biliyorum.
Gitme gitme gitme. Malphite geliyor, gitme. Şşş gitme. Malphite'ın R var.
Tamam.
Bir atar var ya. Şuraya atarsa kazandık oyunu.
At at atsana kardeşim. Ah hu. Ah.
Geliyor kurt, geliyor kurt.
Hayır. At ne yapıyorsun? Abi sen ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ne yapıyorum işte, bir şeyler yapıyorum ya öf.
Kay Kaysa ne yapıyorsun onu diyorum.
Bilmiyorum. Bok gibi oynadım oraya ama neyse. Kimse görmedi. Aha dönüyor mu?
Kule alınmaz.
Maç dönüyor mu? Bu maç ya tarih olacağız ya tarih yazacağız.
Evet hadi.
Bu maç ya kazanacağız ya kazanacağız.
Ya da tarih yazacağız.
Bak diyorum ki sana, bu maçı ya kazanacağız ya kazanacağız. Başka şans yok. Yoksa
Evet.
demirden düşünmüyor ama düşünmüş kadar olacağım ya.
Ah be oradaki. Ah.
Ya hayır.
Oradaki R kaçtı be.
Lan ne oluyor? Peşimden. Ben ölüyorum. Koru beni. Koru beni. Ya korusana ya.
Herkes onu.
Alırsın orayı. Ultisi yok. Var mıymış? Ney? Lan ben bunun ultisi yok sanıyordum. Ay var. Yok var yok var.
Ben kaçıyorum hadi ben kaçar. Ben kaçıyorum.
Kaç. Ben çok kötü oynadım. Benim de biraz iyi oynamam lazım. Siz kastınız, ben kasamadım. Kill alın, ben hasta alayım hadi ya, bir şey yapın ya. Üf. Şu an boka benziyorum yani.
Biraz da şey de kassa. Kaysa. Hiçbir şeyim yok ki, kill alamıyor takım.
Kaçamaz o. Çekersin onu.
Beyitliyor ki.
Yok yok. Gitme gitme. Ultim yok ultim. Onun için mi geldin?
Kendime asist aldım lan. He. Kendime asist aldım, gördün mü? Nasıl olduğunu bilmiyorum.
İlk defa mı?
Yo.
İlk defa mı biliyorum?
Hmm. Gel, ultim var.
Ultim var bu arada.
Atarsan alırsın.
Aha mal. Var.
Mantar attı. Sakın oradan gitme. Ultim bitti bu arada.
Yok.
Gelsene.
Gel. Geldi bu.
Ya gene geldi yaratık ya.
Geldi bu adam. Geldi bu.
Gene geldi yaratık.
<laughs>
Ya yaratık da beni yalnız bırakıyorsunuz.
Gel gel.
Aa! Şuna bak. Psikopat. Psikopat herif.
<laughs> Arkadan geliyor bir de.
Görmüyor mu? Çok korkutucu ya. Manyak yaratık. Nefret ediyorum şu karakteri.
Atma.
Oynama oynama ya. Oynama işte, ne yapayım ya. Yone ölmezse çok iyi.
Bana kalacak.
Oo!
Ya. Kule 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 kule. Kule.
Bu, bu maç buradan dönerse, bu maç buradan dönerse hamburger. Teemo geliyor lan, bir şey oluyor.
<gasps>
Bu nasıl öldü? Kullanmazsak alamayız. Kaç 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 kaç.
Kaç.
Ya geliyor kodumun kurtu gene.
<laughs>
Tövbe bismillah, ne oluyor?
Sen gel buraya bebeğim.
Ben öldüm abi. Ama oraya alırsınız abi. Abi alırsınız oraya. Abo, abo. Abo, bu maç ne böyle? Bu maç çok iyi.
Dur şunu da alırız.
A alamazsınız, alamazsınız.
Alırız alırız.
Ben Teemo main'im bak, biliyorum. Bak bu maç çok ciddi söylüyorum.
Paramı gö-
Ya tarih olacağız ya tarih yazacağız. Bu maç bu maç kazanırsak bak.
Evet. Ya tarih yaz. Ya yo ne yapıyor ne yapıyor?
Ne yapıyorsun manyak mısın sen? Neyse bak, bu maçı kazanırsak bu video tutar ha. Bu maç çok şey bir maç çünkü. Kral ne yapayım? Kaysa'yı boş ver. O farm alsın. Zaten kimse dallaşmıyor ona. Farmamız zaten daha iyi biliyor musun şu an? Kasacak orada var ya, nasıl kasacak farm olarak?
Evet.
Gelmesin, gerek yok. Şimdi.
Ah oh.
Oo, kule de alıyor mis. Maç dönecek, ben hissettim. Aha geliyor.
Aa bekle.
Gene geliyor, gene geliyor ya. Gene geliyor kurt.
Oh.
Çok sıkıştık, çık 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 çık, sıkıştık burada.
What?
Ölürüz biz burada.
Yeah.
Çık gel şuraya.
Oo Kayse ne yapıyorsun sen be?
Oo, Kaysa geldiyse. Ne yapıyor oğlum? Aha şuraya ulti atarsa alırız bu arada. Ulti at, ulti ulti ulti. Gittik, hepsi dağıldı.
Ne?
Hepsi dağıldı diyorum.
Olur olur.
Ne oluyor oğlum?
Olur.
Fıs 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 ses geliyor, bir şey oluyor oyuna. Şimdi base atma. Base atma, base atma. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Abi canım yok. Bekle. Geliyor.
Canın yok dedim, bu mu? Koş çabuk gel.
Geliyorum.
Ya bak.
Ya.
Ne oluyor lan adamın ultisine?
Kurt var, kurt var, kurt kurt. Aa ne oldu lan? Galio. Oraya oynarız, oynarız, oynarız. Çok rahat oynarız bu arada.
Ne oluyor lan? Lan dörtte dört. Dörtte dört. Oğlum bu neydi? Uf çok iyiydi.
Ya.
Oğlum o neydi öyle?
O neydi?
Bilmiyorum.
Benim sesini almam lazım bu killeri.
Oha. Çok iyiydi. Delireceğim şu an. Aga bir an penta atacağım diye var ya kalbim duruyordu. Penta atsam. Uf. Abi manyaktı ama ha. Şimdi Arda mikini kapadı. Bir şey oldu herhalde odada, bilmiyorum. Benim elim ayağım titriyor arkadaşlar. Arkadaşlar elim ayağım titriyor. Çok heyecanlıydı. Aha gene geldi manyak. Mutasyon. Çekemedim. Ya bak ama adamın şansına baksana.
Geleceğim bekle. Geliyorum.
Oy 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 oy. Ya ejder almamız lazım. Ama ejder bu saatten sonra
Kadim çıkacak.
çok az canım var ya. Adamı alırdım da. Hadi hadi. Bekle ben can yeniliyorum. Siz tutun burayı. Tutun orayı. Bir dakika can yenilemem lazım.
Farm çalma bak. Kaysa farm çalma.
Abi bu niye A F K ha? Hadi hadi. Hadi. Ama yalnız dörtte dört çok iyiydi. Ben hala
Ah gitme gitme orada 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 orada. Hepsi orada.
şey orada mı?
Çek birisini.
Manyak. Ya ama bu çok mantar atıyor he. Ben öldüm ki mantara öldüm.
Ölmezsin.
Oraya oynarız he. Ama şeyin aha. Tövbe bismillah ne oluyor?
Hayır. Ölmeyin bak.
Ya hayır.
Ölmeyin. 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 Ölmeyin.
Ulti atamadım ya. Oy. Of hepsinin canı ultimin şeyinde var ya. Ben mallık ettim ya. Ultimi atamadım. Abi alma işte şu kuleyi. Alma alma. İlk ben mi doğuyorum ya? İş bana bana gene bana düştü ya. Ya vurma sana ya. Oğlum bu çok kasmış ya. Hepsini düşürdük ama bu çok kasmış. Tek sıkıntı bu biliyor musun? Bunu alsak bitiririz.
Hı hı.
üç eksi üç Türkçem için özür dilerim.
Benim R'm var.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Flash'a dönmüşsün.
Buradan geliyor, arkadan geldi bak. Arkadan geldi. Arkadan geldi.
Alırız ki.
Bekle geliyor.
Yalnız çık. Oynama sakın. Ya yeter be. Amma da şeyi varmış. Baronların bitmesi lazım. Gitme gitme gitme.
Oha bu neden böyle dümdüz duruyor?
He?
Ah.
Gel çık. Bekle. Safe dur. Malphite yok. Geliyor manyak, gene geliyor, gene geliyor. Psikopat gene geliyor. Koşuyor. Oğlum adamın farmı bana tek atıyor. Benim hiç canım yok ya. Şey bir tane öneriyor da.
Oo, çok iyi var ya. Şurada tam dörtte dörtlük var.
Ama işte Malphite ultisi yok.
Ah.
Tam buraya aldık bu arada. Bu arada Yone ile aynı anda ulti atsanız.
Yok olmaz. Anca mouse fight lazım bana.
Niye la aynı anda atsanız yine alırsınız. Ama atmıyor işte. Hadi ya atın.
Toplansınlar.
Oyun çöküyor oğlum.
Toplanmadan atamam.
Oha! Tövbe bismillah, ne yaptı bu adam bana?
Oha! Geliyor bak, psikopat geliyor.
Bana mı geliyor kurt? Kurt.
Gelmez. Ya ne yapıyorum ya?
La at artık şu ultiyi, at ya. Ya attı ultiye bak. Kusacağım şimdi.
Alırım onu bekle.
At. Ulti atmadı atmadı, şimdi attı. Ya o da baya kötüydü yani.
Aman iki dakika.
Oğlum bu ping ne? Vallahi pingim var ha.
Dörtte dörtlüğüm var bak burada benim. Bak burada benim dörtte dördüm var.
Yok işte, uçuramıyorsun ki. Bu arada ulti atarsan ben de atarım, buraya alırsın.
Evet. Ama gelmiyor gelmiyor. Yeter ya. Kaybet.
Ama harbiden güzel maçtı.
Hı hı.
G G E.